Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, değerli izleyenlerimiz, Rabbimin selamı hepinizin üzerine olsun. Siyer derslerimizden, Asr-ı Saadet'ten Ahir Zamana verilen dersler programında geçenki dersimizde cahiliye dönemindeki Hicaz Yarımadası'ndaki cahiliye dönemindeki insanların yaşantılarını, yani dini yaşantılarına temas etmiştik. Ki onlardan bir tanesi konu başlığı atmıştık, putperestçilik, şirkçilikti. Bugünkü dersimizde ise sadece o dönemde putperestlik mi vardı? Sadece putlara mı taparlardı insanlar? Tevhidin merkezi olan Kabe-i Muazzama'da sadece putçuluk mu vardı? Gibi sorular da aklımızda kalmıyor değil. Lakin İbrahim Aleyhisselam'ın mekanı olan, yurdu olan Kabe-i Muazzama'da tevhid inancı halen daha devam ediyordu. Yani az sayıda bile olsa, kısacık bir sayı bile olsa Hanif dinini devam ettiren insanlar vardı. Ki onlardan birkaçını kaynaklarda bulabildik. Onlarla da alakalı konuları sizlere aktarmaya çalışacağız. Lakin yaşantıları nasıldı? Yani Kureyş'in bir kısmı o putperestçiliğe karşı gelirdi. Onlara karşı müdahale ederdi. Putçuluktan size bir şey olmaz. Kendi yaptıklarınızla kendinizi kandırıyorsunuz. Hiçbir faydası yok. Kârı da yok, zararı da yok diye inanışları vardı. Halbuki onlar biliyorlardı ki tevhidin merkezi olan mekanda İbrahim Aleyhisselam'ın hatıraları vardı. Ayak izi vardı. O bölgede oğlu İsmail ile birlikte yükseltilen mekanı vardı. Yani Kabe-i Muazzama. Ama ne hazindir ki, ne hüzünlüdür ki işte o mekanda putperestçilik başlamıştı. Başlatan kişi ise Amr bin Lühey'di. Kıymetli kardeşlerimiz, değerli izleyenler, hal böyle olduğundan dolayıdır ki az sayıdaki olan o Hanifler inanışlarını kendilerine göre öğrenmiş oldukları, kendi yaşantılarına göre uyguladıkları bir ritüel vardı. O ritüele göre dini inanışlarını yaşarlardı. Ki öyle ki yaşantılarında şu özelliklerden vardı. Özelliklerinden bir tanesi putçuluğa kesinlikle karşıydılar. Hiçbir şekilde putçuluğa karşı böyle taviz vermezlerdi. Onlar putçuluk, kendi yapmış olduğunuz putlara tapan bir milletsiniz diye karşı çıkarlardı.
Ki bunların özelliklerini yüce kitabımız Zikri Hakim'inde onların özelliklerini anlatır. Özelliklerinden bahsederken İbrahim Aleyhisselam'ın getirdiği o tevhid inancının merkezinde Haniflik dini koymuştu. O Haniflik dini ise yaşantılarına şöyle ibretler veriyordu. Biz asla Hristiyan ve Yahudi değiliz. Bizim inancımıza göre İbrahim Halilullah neleri bıraktıysa, biz neler anladıysak ona göre ibadetlerimizi yapacağız. İki, biz asla onların yaşantısından bir örnekleme almıyoruz. Onlar kim? Yahudiler. Kim? Hristiyanlar. Kim? Putperestler. Onların yaşantılarının hiçbirinden etkilenmedik. Bizim yaşantımız sadece kendimize göredir. Ve bizim ayrıyeten toplu şekilde bir ibadet biçimimiz yok. Herkesin kendine özgü bir ibadet biçimi vardı. Özellikleri bunlardı Hanif dininin. İslam dini gelmezden evvelki yaşantıları buydu. Peki o insanlar kimdi? O özel insanlar, o ateşperestçiliğin içinde, o cehennem gibi yanan bölgede, putçuluğun inmiş olduğu bölgede, Allah'a şirk koşulan tevhid merkezinde, her insanın ateşin içine düştüğü o mekanda gül açan o insanlar kimdi merak ettiniz mi? İsimlerini sayayım da zaten biliyorsunuzdur da dertleşelim burada. Bir tanesi Varaka bin Nevfel. İsmi yabancı gelmedi değil mi size? Hazreti Hatice annemizin amcazadesi. Zaten kendisine peygamberlik geldiği zaman Efendimizin Hazreti Hatice validemiz ilk istişare ettiği kişidir. Kendi Hanif dinine bağlı olduğu için. Ve Varaka bin Nevfel'in söylemiş olduğu o meşhur kelimelerden bir tanesi. Ey Hatice, keşke yaşım müsait olsaydı da onu yurdundan çıkartacakları zaman onun çantasını da valizini de ben taşısaydım. İkincisi Ubeydullah bin Cahş. Yanlış duymadınız, Ubeydullah bin Cahş. Kendisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halasının oğlu. Kendisi bizzat o dönem içerisinde yaşar ve Hanif dinini yaşamaya gayret eder. Üçüncüsü ise çok daha farklı bir isim. O ise Kus bin Saide. O ise Taif'te, Ukas Panayırı'nda öyle bir hutbe irade eder ki gerçekten farklı bir hutbe irade eder ve o hutbe irad ettiği dönemde ise sevgili peygamberimiz de peygamberlik gelmezden evvel, yani Biset'ten önceki dönemde kendisi de Ukas Panayırı'na gider ve Kus bin Saide'nin okumuş olduğu hutbeyi irad eder ve kendisi de dinler.
Hutbeyi beraber paylaşalım mı? Ey insanlar! Geliniz, dinleyiniz. Belleyiniz, ibret alınız. Yaşayan ölür, ölen fena bulur, olacak olur. Yağmur yağar, otlar biter, çocuklar doğar, anaların, babaların yerini tutar. Sonra hepsi mahvolup gider. Vukuatın ardı arkası kesilmez. Hepsi birbirini takip eder. Dikkat edin, söylediklerime de kulak verin. Gökten haber var, yerde ibret alacak şeyler var. Yeryüzü serilmiş bir döşek, gökyüzü yüksek bir tavan. Yıldızlar yürür, denizler durur. Gelen kalmaz, giden gelmez. Acaba vardıkları yerden memnun oldukları için mi orada kalıyorlar, yoksa alıkonulup da uykuya mı dalıyorlar? Yemin ederim Allah'ın indinde bir din vardır ki şimdi bulunduğunuz dinden daha sevgilidir. Ve Allah'ın gelecek bir peygamberi var ki gelmesi çok yakın. Onun gölgesi başınızın üzerine düştü. Ne mutlu o kimseye ki ona iman edip de o dahi ona hidayet eyleye. Vay o bedbahta ki ona isyan ve muhalefet eyleye. Yazıklar olsun ömrünü gaflet içinde geçiren ümmetlere. Ey insanlar! Gafletten sakının. Her şey fanidir. Ancak Cenab-ı Hak bakidir. Birdir, şerik ve naziri yoktur. İbadet edilecek yalnız O'dur. O doğmamış ve doğrulmamıştır. Evvel gelip geçenler de bizler için ibretler çoktur. Ey İyad kabilesi! Hani babalarınız ve dedeleriniz? Hani müzeyyen kâşhaneler ve taştan haneler yapan Ad ve Semud? Hani dünya varlığına mağrur olup da kavmine hitaben ben sizin en büyük Rabbinizim diyen Firavun ve Nemrut? Bu yer onları değirmenin de öğüttü, toz etti. Kemikleri bile çürüyüp dağıldı. Evleri de yıkılıp ıssız kaldı. Yerlerini şimdi köpekler şenlendiriyor. Sakın onlar gibi gaflet etmeyin. Onların yolundan gitmeyin. Her şey fani, ancak Cenab-ı Hak bakidir. Ölüm ırmağının girecek yerleri var ama çıkacak yeri yok. Küçük büyük herkes göçüp gidiyor. Herkese olan bana da olacaktır diye bu hutbeyi irad ettiği Ukaz'da Ukaz Panayırı'nda, Taif'te sevgili Peygamberimiz de bunu dinliyor. Bir setten önce peygamberlik henüz daha gelmemiş. Kus bin Saide'nin, Hanif dinine bağlı olan bir insanın söylemiş olduğu bu hutbe ne kadar etkileyici. Seneler geçiyor, yıllar geçiyor. Peygamberliğimizin artık vefatına yakın dönemleri Mescid-i Saadet'inde buluşuyor ve söylemiş olduğu şu cümleler sanki bir an gözümüzün önünde geçiyor. Ey ashabım, Ukaz'da Kus bin Saide'nin okumuş olduğu iradı, hutbeyi dinleyen var mıydı? Dinleyen var mıydı diye bir sual öder. Herkeste bir sükût ve sessizlik başlar. Ama Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh olduğu yerden kalkar. Ya Resulallah, ben de o gün, o hutbe irad edildiği gün ben de Taif'teydim, ben de Ukaz Panayırı'ndaydım. Hatta ben sizi bile görüyordum orada. O hutbeyi irad ettiği zaman benim gözümden akan yaşlar sakalımı ıslatmıştı. Vallahi yemin ederim ki o Kus bin Saide'nin yapmış olduğu o hutbe iradı harfi harfine aklımda kalmıştır. Efendimiz mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde kendini ona teslim ederek sımsıkı sarılmıştır. Kıymetli dostlar, her insanın muhakkak birden fazla arkadaşı vardır. Birden fazla dayanağı vardır. Ama bir tane Ebu Bekir'i vardır, bir tane Sıddık'ı vardır. Bize de bir tane Ebu Bekirler olsun, bir tane Sıddıklar olsun, sırtınız yere gelmez Allah'ın izniyle. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki programımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.